Cumhuriyet kurulmuş, milletle devlet arasındaki mesafe açılmıştı. En dramatik durumsa doğuda yaşanıyordu. Şeyh Said hadisesinden sonra idam sehpalarının kurulduğu doğuda ve Diyarbakır'da korku hakimdi. Dindarlar ve medrese ehli durumdan endişeliydi. Diyarbakır'a İslam'ın önündeki engelleri ve korku perdelerini kaldıracak bir kahraman gerekiyordu. Ve kader o kahramanı Halid bin Velid'in şereflendirdiği topraklara göndermek için hazırlanıyordu. Kayalar bin dokuz yüz kırk iki yılında Risale-i Nur eserleriyle, bin dokuz yüz ellide de Said Nursi Hazretleri ile tanışır. Risale-i Nur'daki ve Bediüzzaman'daki farklılık onu derinden etkiler. Mehmet Kayalar artık aradığını bulmuştur. Risale-i Nur hizmetleriyle hemen bütünleşen Mehmet Kayalar'ı devrin istibdat güçleri rahat bırakmaz. Ön yüzbaşı rütbesindeyken bin dokuz yüz elli iki yılında emekli olur. Said Nursi tarafından Diyarbakır'a görevlendirilir. Eğer Şark'ta Mehmet Kayalar ve Hulusi Bey olmasaydı ben gitmeye mecbur olurdum diyen Said Nursi daha sonra Kayalar ağabey hakkında şöyle diyecektir. Mehmet Bey'in hizmeti Diyarbakır, Şarkî Anadolu dahil tüm alem-i İslam'a, hatta Avrupa'ya bakıyor. Diyarbakır'da yedi sekiz kişiyle devam eden Risale-i Nur dersleri Mehmet Kayalar ile birlikte yüzlerce kişinin katıldığı ve her gece devam eden bir eğitime dönüşür. Nur dersleri için yeni bir yer gerekmektedir. Üstadın da duasıyla Dicle Nehri kenarında Fiskaya'da iki katlı bir dershane inşa edilir. Mehmet Kayalar'ın üstada yazdığı bir mektubunda Medresetü Zehra'nın küçük bir çekirdeği diye bahsedeceği bu dershane, vardiya usulü çalışan bir nur fabrikasına benzemektedir. Bediüzzaman vefatından iki ay önce Mehmet kardeşim ben de sizin sinenize dönmek istiyorum diye telgraf çeker ve bir kısım eşyasını Diyarbakır'a gönderir. Üstadın son yolculuğunda ilk hedef Diyarbakır'dır. Fakat ömrü vefa etmez. Üstadın vefatından sonra Kayalar'ın çektiği sıkıntılar üstadına benzer. Defalarca zehirlenir, sürgünlere ve hapislere mahkum edilir. bin dokuz yüz altmış ihtilalinin sabahında evinden alınır, sorgusundan sonra Sivas kampına gönderilir. Daha askerlik yıllarında kendisiyle uğraşmaya başlayan Cemal Gürsel, Mehmet Kayalar, biz bu ihtilali demokratlar için değil, Said Nursi ve senin için yaptık diyecek kadar ileri gider.
Sivas kampında zehirlenir. Bundan sonra bir buçuk sene sürecek Çanakkale sürgününe gönderilir. Nurdan Kıvılcımlar eserinden dolayı bir buçuk sene ceza alır ve bu süreyi Çanakkale hapishanesinde tamamlar. Çanakkale hapsinden sonra bir yılda Muğla'da sürgün kalır. Bu sürgünle birlikte çektiği eziyetler sona erer. Hizmetlerine İstanbul, Yalova, Diyarbakır üçgeninde devam eder. Bediüzzaman Said Nursi'nin on iki varisinden birisi olan Mehmet Kayalar, Üstadın Nur'un muallimi, Nur'un kahramanı, Nur'un yüksek bir talebesi gibi iltifatlarına mazhar olmuştur. Üstad'la üç kez görüşmüş ve kendisiyle en çok mektuplaşanlardan birisi olmuştur. Şairdir, iyi bir edip ve hatiptir. Şiirde ilham kaynağı Risale-i Nur ve Bediüzzaman Said Nursi'dir. Bediüzzaman Hazretleri, Kayalar'ın bu eserlerinden bazı kısımları Nur Külliyatında Mektubat, İşaretül İcaz, Nur'un İlk Kapısı, Fihrist Risalesi eserlerine dahil etmiştir. Mehmet Kayalar, Risale-i Nur hizmetindeki görevini Yalova'da bir Haziran bin dokuz yüz doksan dört tarihinde dilinden yükselen Allah zikirleriyle tamamlayarak Rahmet-i Rahman'a kavuşmuştur.